Selamun Aleyküm. Ben Büşra Ergun. Boğaziçi Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Tasavvuf Vakfı ile tanışmamın üzerinden yaklaşık 8 yıl kadar bir süre geçti. Bu süre zarfında vakfımızın bünyesindeki sema, ney, bendir kurslarına katılarak sema yapmayı, bendir çalmayı ve az da olsa ney üflemeyi öğrendim. Allah rızasını gözeterek vakfımızdaki programlarda hizmet etmek hamdolsun nasip oldu. Şimdi de Hanımlar Eğitim Platformu'nda Peygamberler Tarihi derslerini birlikte işleyeceğiz inşallah. Peygamberler Tarihi derslerimizi işlediğimiz müddet boyunca Muhammed oğlu Muhammed Efendi'nin Altı Parmak Peygamberler Tarihi kitabından yararlanacağım inşallah. Allah nasip ederse Hz. Adem'den Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş peygamberleri derslerimizde işleyeceğiz. Fakat peygamberlerimizin hayatlarına geçmeden önce yaratılmışların ilki olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunun yaratılmasını ilk dersimizde işleyeceğiz. İlk dersimize kadar hayırla kalın inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Gününüz, geceniz hayır olsun. Selamun aleyküm.